Arkadaşlar, Adana Pozantı'da herkese selam, saygı, sevgi. Adana'ya doğru gidiyorum. Ee, beşinci bölüme hoş geldiniz. Hepsi sıfır altı plakalı. Bunlar nereye gidiyor? Ee, bence tura çıkmışlar. Ee, kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Umarım memnun kalırsınız bu beşinci bloktan. Abone olmayı unutmayalım.
İyi ki gelmişim motorla. Pişman da olmadım. Bir de bu Antalya'ya gitmek için sahil yolu da var. Bir ara gittim, kasaba gittim, pişman oldum. Yeni yeni yapıyorlar. Bir türlü bitmedi kaç senedir. Biraz asfalt kalitesi yok. Tehlikeli. Çok sıcak olduğu için ziftler falan eriyor. O biraz sıkıntı. Yarım saat boyunca şey yapıyorsun. Bu yolda kendini bırakıyorsun. Bak bu arabalar durmuş. yüzde yüz fren ısındı. Ama e, böyle de duramazsın. Fren kaynaşma yapar. Balata yapıyor, daha kötü, camda yanar. Ne yapacaksın? En düşük fren şey, en düşük e, vitesle aşağı doğru ineceksin. Bak sürekli yazıyor yavaş yavaş yavaş. Ha. Kesinlikle size balatada su dökülmez. Diski eğri eğer çatlar. Yani ne diyeyim, bu tırcılık da bir tecrübedir. Adana yetmiş beş kilometre, Tarsus elli yedi kilometre. İşte bu Tarsus yolu ayrılıyor. Şimdi önümüze T harfi gelir. Ee, kırk otuz kilometre. Ondan sonra Tarsus. Birisi Mersin'e gider, diğeri de o diğer otobana gider. O da çok kalabalık bir yol. Ee, hele özellikle Osmaniye'den sonra Osmaniye'den sonra daha kalabalık. Ya da şurada bir şeyler yiyelim. Ya kebap. Bir bakayım, aç da değilim de.
Burası Adana'da gelirken Pozantı'nın tam eteğindedir. Ee, geri dönersen dağa tırmanırsın. Aşağı doğru Adana Mersin'e doğru gidersin bu tesis.
Dediğim yer burası, yol ayrımı. Direkt gidersen Adana Gaziantep. Bak e, bu Adana'da bir havaalanı vardı. Onu da kaldırdılar, buraya getirdiler. Nes mi koymuşlar? E, Çukurova Havaalanı.
Adam demiş ağam deme istediğini veririm sana. Demiş olur ağam. Tabii benim şivem pek Anteplere benzemiyor. Çünkü bizim Antep'le fazla ilişkimiz yok. Biz e, Hatay, Maraş, Antep, Adana da diyebiliriz. Osmaniye. Biz bu ortadayız. Amanos dağları var. Tam onun eteğindeyiz biz. Bu Suriye, Afrin falan hep bizim karşımızda. O dağa çıksan o köylerin lambası görünür. Bizim kazanın içinde de şey Hatay yolu geçer zaten. Mecburen bizim oradan geçeceksin. Ya da şeyde geçeceksin. Bu Adana'da sonra Ceyhan, Ceyhan'da sonra Toprakkale var. Osmaniye varmadan orada İskenderun Hatay'a gidersin. Ben orada gitseydim bu yol motorcular için iyi. O Belen. Ama böyle yetmiş seksen kilometre uzuyor. Gitmeme gerek yok. Zaten ben bir ara bu bölgeye gezmeye gideceğim. Zaten zamanım da var. He, bir şey daha söyleyeyim. Şimdi ben e, mecburen çocuklar onuncu ayın sonuna kadar burada. E, havalar çok soğusa ben motoru burada bırakabilirim. Yazın dördüncü ay, beşinci ay ne zaman uygunsa gelip alabilirim. E, gümrüğe sordum. Beni bir binaya havale ettiler. D üç binası. E, bana dedi iki sene senin zamanın var, sıkıntı yok. Şimdi bu G S Adventure'ları alan herkes biliyor bunu. Bu motorlar sola çok yatıyor. Şöyle böyle değil. Bak şimdi Ankara'da görüştüm arkadaş. Ee, dedim sen bu modeli gelmiştin niye almadın? Yani birkaç epey dedi ben kaldıramadım motoru. Çok yatıyor. Doğru söylüyor. Ee, ben bunu çok araştırdım. Altına bir şey bulmak için. Ta Portekiz'de inan ki iki buçuk santim var, belki üç de diyebilirim. Var üç santim rahatı var. Abi taktım gene olmadı. Yatıyor. Ee, daha önce anlatmıştım, bir metal kestim mestim. Geçen bana satan arkadaşın yanına gittim. Dedim Herdani, bu ya yanlış takmışlar benimkine. Bu normal bir şey değildir. Bu motorun o kadar yatması. Eğer dedim normal olsa bile B M W bu hatayı düzeltmesi lazım. Şimdi bu bütün bütün motor firmaları için geçerli. Bunların bir sayfası var.
Veyahut onlar da sana şey yapıyor, mail yolluyor. Neden şikayetçisin, neden şikayetçi değilsin falan. Sonra adam dedi gel. Üç çeşit var. Bu ayaklık. Bir de dört yüz frank, İsviçre frankı. dört yüz eurodan bağlı. Şimdi dedi bir hiç inmeyen var. O kırk santim. İki yarım inen otuz altı santim. Tam inen otuz üç santim. Ben iki şeydir. Bu yarım inendir. Dedi doğrudur. Abi doğru mu bilmem dedim. Yani tabii adam çok iyi. Yani böyle şey davranmadım. Yani biz de sohbet anlamında biz konuştuk. Bir yere aradı. Yahu dedi bu garanti olması lazım falan. Vallahi dedim olmasa ben de bununla Türkiye'ye gidiyorum. Ee, Münih'te B M'ye uğrarım. Burada büyük bir servisleri var. Servis mervis de yapıyorlar bu ana ana binaları. Sonra dört beş yeri daha aradı. Aradı. Yahu dedi dedi Yılmaz bak beş tane numara aradım. Cevap vermiyorlar. Bana dedi ben bu işte ilgileneceğim. Gerçekten iyi bir insan. Sahibi öyle değildi ama orada çalışan sahibi niye iyi bir insan değil? Çünkü her gittiğimde işçi değiştiriyorum. Onda da sevmedim o, o olayı. İşini birisi kötü olur, ikisi kötü olur. Yani böyle pinti bir adam bence. Neyse o bizi ilgilendirmiyor. Şimdi eve geldim. Bir gün sonra bir baktım benim telefon çaldı. Dedi, dedi Yılmaz sen işini hallettim. O kırk santimlik geliyor. Ee, geliyor dedi biraz sakin ol dedi. Dedim sorun değil zaten ben Türkiye'ye gidiyorum. Dedi onuncu ayda gelir. Şey yapma yani biraz sakin ol. Dedim şimdi zaten aşağı yukarı sorunu çözmüşüm. Yani şu anda beni çok rahatsız etmiyor. Onu söyleyeyim. Sonra ben neredeydim ya? Ankara, Romanya'daydım. Bir baktım servis e, şefi aradı. O bölüm yani. Dedi Yılmaz senin ayaklığın geldi. Seninle bir termin yapabilir miyiz? Takmak için. Tabii garantiler şey onlar halledecek. Vallahi dedim kusura bakma ben Türkiye'deyim. Ne zaman gel geleceğim de bellisiz. Dediler tamam o zaman biz şey yapıyoruz. Bunu burada bırakıyoruz. Gelmeden önce acelesi varsa ya da geldiğinde bir termin e, yaparız. Yani randevu alırız. Burada termin diyorlar bizde. Randevu alırız. Dedi şey yaparız. Takarız. E zaten böyle beş dakikalık bir iştir biliyor musun? Ha, yorum tır sağdan geçmek istemiyorum da sen de solu da işgal etmişsin. Biz de Türkiye'deki gibi yapalım. Biz de sağ. İlk kez burada sağda bir araba solladım. İşte olayı öyle çözdüm. Ee, dayatın arkadaşlar. Bunu B M dayatın. otuz bin euroluk motor.
Senin o yaptığın hata benim sorunum değil. Ha. Geçen YouTube'da gördüm. E, normal G S'i var arkadaşın. Ya diyor ben köpükle yıkadım. Bu motor e, kapağın üstü, bir de bu elciklerin üstü hep leke oldu. Arkadaşım, seninki normal G S de benimki Adventure. Ben bir sene sonra aldım. Ben de burada köpükle yıkadım. O da senden sonra yıkadım. Ee, ya bunlar o hatayı düzelttiler, ya o hatayı düzelttiler, ya da senin o Türkiye'deki kimyasalda sorun var. Ben de araba yerinde hususi yani böyle ekstra bir e, frank atıyorsun. Böyle köpük, o da ne biçim köpük atıyor. Köpükten sonra su baktım. Senin o blogunu izleyince ya tedirgin oldum. Saat on iki mi on ikiydi. Aşağı indim ya dedim ben iki de mi öyle oldu? Işıkla baktım bir şey yok. Sabahleyin garajda motoru dışarı aldım. Gene bir şey yok. Yani dediğim gibi e, ama motor hep aynı bloklar. E, bilmiyorum benimki de zerre kadar yok. O da sıktım köpük. Hatta hesabı yoktu. Motor görünmüyordu. Şeyde düzelttiler o hatayı iki bin yirmi beşte. Ya da şey yaptılar. O seninki köpüktedir. E bu yan ayak benimki de çiziyor ama sağ zerre kadar bir şey olmuyor. Bu sağ bot, benim botum da Dyson'undur. Çok özel bir bottur. Çok da memnunum. O kadar yor geldim. Şimdi Adana otuz üç derece. Ayağım içeride ne terliyor ne bir şey yapıyor. Sanki bir buzdolabını şey yaparsın ya. on altı derece alırsın böyle. Ne sıcak ne soğuk. Zerre kadar bir sıkıntı. E, biliyorsun Dyson'lar, Dyson mu? Dyson mu diyorlar? Özür dilerim. E, tam okuyamıyorsam. En kaliteli ayakkabılardan birisidir. E, dört yüz liradan falan başlar. üç yüz elli dört yüz lira. Yani fiyatları da çok yüksek. Ben kaç senedir kullanıyorum. Çok memnunum. Önemli olan e, büyük parça değişmeyecek bir parçadır. Bu ufak tefekler zaten biz motoru alırken özelleştiriyoruz falan, zaten bin euro bin euro gözden çıkarıyoruz, biliyor musun? Onu yap yani e, onu dört dörtlük olması için ilk yıl iki yıl almayacaksın. üç dört yıl sonra alacaksın. En az da iki yıl üç yıl sonra. E o da o zamana kadar yeni modeli çıkıyor. Ee, burada çıkıyorum. Benim on üç e, kilometre on altı dakikam kaldı. Size memleketi de çekerim. Ben şimdi petrole gidiyorum. Benim yeğen orada. Dedi Adana tehlikelidir amca. Dedi petrolcü zaten bu dedim ya, petrolleri denetliyor. O pet petrolleri.
Mau. Afrakam. Vazrore pede. E melo abi. He? He, doğru ya.
Beşinci bölümün sonuna geldik. Umarım memnun kalırsınız. Ee, abone olmayı unutmayınız. Altıncı bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.